Hepinize merhaba. Merhaba. Şimdi bakkala gelen ürünleri puanlıyoruz. Şimdi ben bu bizim okulun kantininde satılıyor. Bu da satılıyor. Bunları tadacağız. Bunlar çünkü satılmıyor. İlk olarak jellerden başlayalım. Allah. Çok kötü açıyorum biliyorum ama tek elle açmak ne kadar zor biliyor musunuz siz? Açamıyorum. Açtım galiba ya. Bir dakika. Lan bunun suyu varmış ya. Suluymuş hafif de elime geldi hepsi. Hı. Bunun neli olduğu hakkında bir fikrim yok. En son bunları tadacağız. Bu ikini. İkisini. Puanlayacağım bir de. Şimdi bu portakallı gibi gözüken şeyi lüpletelim. Yani ortalama bir tat. Bunun tadını ben şeye benzettim ya. Jel haline gelmiş Fanta. Gerçekten o. Buna onda sekiz veriyorum. Fanta çok sevmediğim için iki puan kırdım. Severim yani. Wow'um da değil. Bu neliymiş ilk önce? Orman meyvelidir diye düşünüyorum. Bu. Garip bir rengi olan. Bu sefer bunu sorunsuz açtım. Böyle gözüküyor. O zaman puanlayalım. Hmm.
Güzel. Ama yani çok böyle orman meyvesini aşırı abartmışlar. O yüzden sevmedim. Puanım altı. Şu hani çok yenilen o meşhur dünyalı şey. Jelibon. Ama geçen bundan bir arkadaşım almıştı. Şöyle bir arkadaşım aldı, daha sonra yani ne bileyim çok şu dışındaki yeşilliklerin olmadığını söyledim. Mavi çıkmış dediğine göre. Ama gerçekten öyleyse ee, öyleyse bir puan kırarım yani. En çok merak ettiğim bu çünkü. Ve de yani bu kadar abartılıyor ise birazcık A S M R videosu oldu ya. Abi açıl. Abi savaş verdim ya. Açıl. Açılmıyor. Lütfen açılsın. Açtım. Ama tırnağım çok acıdı. Ya. Arkadaşım dediği gibi <laughs> oldu. Şöyle bir tadım. İçinde şöyle bir jel var. Ağzımdakini bitiremiyorum. Ve çok sert. Ben bunu biraz daha yumuşak ve jelimsi olarak düşünüyordum ya.
O izlediğim kişiler sıcakta mı bekletti de bu onlarınkisi mayıştı. Benimkisi taş gibi. Birazcık zor çiğneniyor. Yani puanım sekiz buna da yani. O kadar merak ettiğime değmedi. Üzüldüm. Sıra bu göz jelibonda. Umarım gözüküyordur. Dur bir dakika. Ne yapacağım? Şöyle bir şey. Şimdi aldığım söylentilerden yola çıkarak bunun içinden kırmızı bir şey çıkıyormuş. Jelimsi gibi reçel. Bakalım. Isırıyorum şu anda. Aa, çıktı. Tam ısıramadığım için öyle oldu. İçi full dolu. Şöyle birazcık da küçük çocuklar için kötü şeyler teşvik ediyormuş bu. Yani yasaklanan şekerlerde. <coughs> O yüzden bir puan kırıyorum. Hem teşvik etmesini aşırı destekleyen bir tanesi de hani içinden size dediğim o jel var ya gösterdiğim. O jel aşırı teşvik ediyor. Sanki kanmış gibi düşünün. Öyle olduğu için buna sekiz veriyorum. Ben niye düşük puan veriyorum ya hep? Zorunda kalıyorum. Çok kötü. Ve hepsi de jelibon olduğu için ben su tatlı su içiyorum. Hani böyle arkadaşlar oruç tutarsın ya Ramazan'da. Ramazan bittiği zaman su içersin. Yani bayramı atlattık. Bayram bitti ama sanki böyle hala o Ramazan ayındaymışsın gibi ve e, su içtiğinde sanki oruçsun da orucunu bozmuş gibi oluyor ya. İşte öyle. Şu an bunu kanalda paylaşır mıyım bilmiyorum. Yani şüpheye düştüm. Bunların tadını zaten ben biliyorum. Bunun rengarenklisi bizim okulda satılıyor. Bu da benim e, şey acıktığım zaman veya etütlerde on dakikalık bir aramız oluyor. O arada kantine iniyorum ben. Kantin kapanmamış oluyor bizim okulun kantine.
O zaman gidiyorum bundan alıyorum. Gong'dan aşırı iyi geliyor. Öğrenci yemeğidir. Atıştırmalıdır. Öğrenciler yesin diye yapılmıştır. Nokta. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Tek elle olduğum için sadece yarım kalp yapabilirim. Siz zaten kanala abone olup like atarak zaten bu kalbi tamamlamış olursunuz. Bye.